Merhaba, ben Kadir Altunok. Foneria Portföy Genel Müdür Yardımcısıyım. Foneria Haftalık Piyasa Analizi video serimizle sizlerle birlikteyiz. Dünyada ve Türkiye'de öne çıkanlarla başlayalım. Küresel çapta enflasyon, merkez bankalarının sıkılaşma adımları ve büyümeye yönelik endişeler ana risk unsuru olmaya devam ediyor. Geçen haftaya bakacak olursak ise Çin'den gelen veriler bizim için önemliydi. Zayıf verinin gelmesi piyasalar açısından baskı unsuru oluşturmaya devam ediyor Çin tarafında. Ama özellikle pazartesi günü Çin yönetiminin atmış olduğu adımlarla birlikte özellikle hisse senedindeki vergilerin yarıya indirilmesine yönelik adımlar Çin piyasasında olumlu karşılanmış görünüyor. Onun dışında Cuma günü geçen hafta tabii takip ettiğimiz Fed'in Jackson Hole toplantısı vardı. Orada işte Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli takip edildi. Enflasyonun kalıcılığına vurgu yaptı ve gerekirse faiz arttırımına devam edeceklerine dair bir açıklama geldi Fed Başkanı Powell'dan ama zaten beklentilere dahil bir açıklamaydı. O yüzden Cuma günü biz bilanço, olumlu gelen Nvidia bilançosuyla birlikte fiyatlamalarda S and P ve Nasdaq pozitif görmüş olduk. Fed Başkanı Powell'ın şahin denilebilecek açıklamalarına rağmen bu hafta ise veri gündemi yoğun olacak A B D'de. Öncelikle Perşembe günü P C E datasını takip edeceğiz. Enflasyon açısından öncü bir gösterge ve Fed'in takip ettiği önemli bir veri olması neticesinde bizim de radarımızda olacak P C E verisi. Ondan sonra da her ayın ilk cuması açıklanan tarım dışı istihdam verisini takip edecek. Beklentilerin üzerinde gelen bir tarım dışı istihdam verisi tabii Fed'in daha da uzun süre faizi yüksek tutacağı beklentisiyle riskli varlıklar açısından olumsuz olabilir. Öncü veri olarak takip ettiğimiz P C E verisinin de enflasyon üzerinde kalıcılığı göstermesi açısından yüksek gelmesi durumunda yine biz Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutacağı beklentisiyle riskli varlıklarda satış görebiliriz. Ama tam tersine enflasyonun soğuduğunu, iş gücü piyasasında soğuduğunu gördüğümüz senaryoda ise riskli varlıklar açısından olumlu bir hava görebiliriz. Yurt içi tarafta ise gündem para piyasası kurulu toplantısıydı. Tabii bu toplantıda sürpriz bir şekilde piyasa beklentisinin oldukça üzerinde yedi yüz elli puan faiz artışı gördük ve politika faizi on yedi buçuktan yirmi beşli seviyelere geldi. Onun üstüne temel ekonomiden sorumlu Bakan Mehmet Şimşek'in de Twitter'dan enflasyonla mücadele konusunda kararlı adımlar atmaya devam edeceğiz açıklaması ve yine Para Politikası Kurulu'nun toplantı notlarında dezenflasyon süreci ve enflasyondaki düşüş ciddi bir şekilde öngörülene kadar faiz parasal sıkılaşmaya devam edileceğine dair açıklamalarla birlikte biz hem Kurda ciddi bir geri çekilme gördük. Ertesi gün birazcık daha toparlamış olsa da hem de parasal sıkılaşmanın devam edeceğine, normalleşme adımlarının devam edeceğine dair beklentilerle birlikte olumlu bir hava gördük. Merkez Bankası'nın almış olduğu karar ve onun öncesinde de kur korumalı mevduatla ilgili gelen düzenleme ile birlikte biz faizlerdeki, mevduat faizlerindeki yukarı ivmenin devamını bekliyoruz. Tabii Merkez Bankası kararı sonrasında Borsa İstanbul oldukça oynak bir piyasaydı. Açıkçası öncelikle merkez kararı sonrası ciddi bir satış dalgası gördük. Ertesi gün bankacılık endeksindeki alımlarla bir toparlanma gördük. Mevduat faizlerinin yükseleceği ortamda yine dikkatli olunması gerektiğini düşünüyoruz Borsa İstanbul tarafında. Hem dolar bazlı hem de T L bazlı çok ciddi seviyelere gelmiş durumda. Mevduat faizlerinin kırklı kırk beşli seviyelere çıktığı senaryoda birazcık daha temkinli olunması gerektiğini ve hisse konusunda da seçici davranılması gerektiğini düşünüyoruz. Unutmayın, her yatırım bir portföy disipliniyle yönetilmelidir. Foneria ile herkesi portföy sahibi yapıyoruz. Haftaya görüşmek üzere.